Aha.
Evet Barbaros Bey, şöyle şuraya doğru bir anlatırsanız arkadaşlar sonra bunu seyrediyorlar ben video yapınca.
Efendim merhabalar. Bugün itibariyle nedir? on altı Ocak iki bin yirmi üç. Neredeyiz efendim? Robben Adası'ndayız. Yaklaşık yedi kilometre uzaktayız Cape Town şehrinden. Burası bir hapishane adası. Ee, misafirlerimizle birlikte geldik. Nelson Mandela'nın yirmi yedi yıllık hapis hayatının on sekiz yılını geçirmiş olduğu adayı ve aynı zamanda yatmış olduğu, e, hapishane hücresini görmek için buraya geldik. Onunla birlikte birazdan, e, size göstereceğiz. Burada yatan Müslüman kardeşlerimizden bir tanesi Seyit Abdurrahman Koturu'nun da yatırını burada görme şansımız olacak. İyi günler dileriz efendim.
Evet, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, hapishanenin içine girdik. Nelson Mandela'nın hücresi ve diğer tutukların kaldığı alana gireceğiz.
Prisioneiro aqui. Ele que será o nosso guia.
Yeah.
Say-, sayın misafirler, burayı lütfen dinleyelim efendim. Tura başladık artık. Ee, e, mister Moses bize hoş geldiniz diyor. E, turumuz şu an itibariyle başlıyor.
And I'm an ex-political prisoner. I was arrested on the twenty, on the fourteenth of September nineteen seventy-five for the first time.
Kendisi on dört Eylül'de buraya, e, siyasi suçlu olarak getiriliyor ve hapse başlıyor. Kanunsuz olarak ülkeyi terk etmekten on iki sene, aynı zamanda belirli bölgelerde sabotaj yapmaktan, e, içeriye giriyor. on iki sene yatıyor. bin dokuz yüz yetmiş beş senesi sonrasında. Hemen bakın sol tarafta görmüş olduğunuz odada bütün dokümanların yapılmış olduğu yer diyor. yirmi bir, e, yetmiş altı onun numarası direkt veriliyor ve o dakika itibariyle diyor mister Moses, yani kendisi öldü, seksen altıda diyor yeniden doğdu.
Evet efendim, o zamanlarda bin dokuz yüz altmış birden sonra hiçbir şekilde bayan ve hiçbir şekilde e, beyaz e, suçlu burada kalmadı, hepsini çıkartıldı diyor. Hiçbir şekilde diyor siyah gardiyanın olmasına izin verilmedi. Bütün hepsi ana karaya götürüldü. Burada sadece ve sadece beyazlar bize yaptılar ve bunun diyor çok azı insandı, geri kalanı insanlık dışıydı diyor. Hiçbir şekilde yüzde doksan dokuz siyah, yüzde bir sadece e, geri kalan melez ve Hintliler burada e, suçlulardı. Ve siyahlar hiçbir şekilde otoritelere konuşamıyorlardı. Direktörlere veya dışarıdaki insanlara asla ve asla konuşma hakkına sahip değillerdi direkt olarak. Ne yapıyorlardı? Ya bir melez ya da bir Hintli tarafından e, köprü olarak kullanarak konuşmak zorundaydılar diyor. Üzerlerindeki kıyafetlere kadar bu ırkçılık devam ediyordu efendim. Ne zaman ki Hintlisiniz, ne zaman ki melezsiniz, size verilen kıyafetler uzundu. İçerinizde e, e, kilodunuz vardı, iç çamaşırınız vardı. Üzerinizde bir kıyafetiniz vardı ve ayakkabınız vardı. Ama ne zaman ki siyahlara bakıyoruz, onlara kısa pantolon verildi, ayakkabısız ve iç çamaşırsız davranıldı diyor. Ona kadar racism devam etti deniyor. Irkçılık yani. Ekmeğimizi paylaştık değil mi? Biz meleziz efendim, ekmeğimizi paylaştık. Ekmeğinizi paylaştığınız görüldüğü andan itibaren hemen yakalanıyorsunuz ve iki günlük, üç günlük, dokuz günlük, onun yanında altınızdan e, battaniyeniz ve yapmış olduğunuz tuvaletiniz onlar da alınıyor ve yedi günlükle on bir günlük hapis, hücre hapislerine gönderiliyorsunuz. Çekilen işkenceler sonrasında insanlar mutlak ve mutlak surette e, konuşma yetisini dahi kaybetmeye başlıyorlardı ve e, psikolojik e, tedavi görmek zorundaydık o zaman diyor. Ama onun yanında bazılarımız diyor bazı zamanda yanlış yerlerde bulunduk. Bunlar hepimiz diyor burada e, bu sentence'ı, bu cezayı çekmedik. Bazı belli bölgelerde. Fakat sadece ve sadece diyor suçlu olduğumuzdan dolayı değil diyor. Bir tek hani politikal siyasi hiç alakamız olmasa bile yanlış yerde bulunduğumuzdan dolayı diyor buraya da getirdiğimiz olmuştur. Toplamına baktığımız zaman üç tane ayrı maden var burada efendim. Bir tanesi tebeşir taşı, bir tanesi normal taş madeni. O taş madeninde çalışan insanları burada diyor hepimiz diyor yani kurtarılıp gitmedik. Bazılarımız diyor burada öldük. Çalışırken veya işkence esnasında o taş alanında çıplak ayak ve şortlu olanları orada çalıştırdılar. Ve kapıdan girerken görmüş olduğunuz o bütün duvarların taşları, o güzel taşlar onlar tarafından yapıldı diyor. Ama o kadar çok arkadaşımızı kaybettik ki diyor taş e, şeyin e, madenin içerisinde işkence sebebiyle çok ciddi anlamda insan kaybettik orada diyor.
And uh, I am going to move on. As we walk along, I'll tell you, I'll share more information with you so that people cannot become bored or disinterested. And you take as many photos as you want to. Should there be clarity or questions that you want to ask on the road or on the way, you are free to do that.
Evet, istediğimiz kadar resim çekebiliyoruz.
The mats you see there, that is what they slept on during those years from nineteen sixty-four up until he was transferred in nineteen eighty-two.
Hı?
When Nelson was transferred from Robben Island, he was suffering from T B and uh, prostate problem.
Yatak da süper. Hasır yatak değil mi?
And the disease
Sağlıklıdır o. Kalıyor acaba?
İlk lider olduktan sonra.
Yok, e, tuvalet.
are the seven captains. Now let them take the photos and then we move on. But down here, every morning they woke us up with the seven single call. What a beautiful morning, what a beautiful day. And every night they switched off the lights at eight o'clock. That was every day. Five o'clock in the morning, that was waking up time.
Bak suçlular rahat inip çıkabilsin diye onlara özürlü asan şey asansör de yapmışlar.
Ve şu anda görmüş olduğunuz ne varsa şeyde şey hani e, sakatlar sadece bir şeyi vardı.
Evet. Önce kolunu bacağını kırıp.
E, bir doksan dört e, doksan doksan
How often they changing the toilet box?
Once per day.
beş senesi.
Sorry, in the morning or the end of day?
In the, mor- in the morning.
Okay guys, this is the section where the Namibian prisoners were kept on Robben Island during those years. It is now known as Namibia. It was then South West Africa. But South African prisoners also came to occupy. Prisoners had to make use of apartheid. And what those men, those beds that you see there, those beds were brought to Robben Island in nineteen eighty.
yetmiş yedi yetmiş sekizde
Aqui é um dos maiores
geldi. Fazlasını da çaldı, e, elinden pahalı olması sebebiyle burası doksan ile yüz arasında değişmeye başladı diyor. Sonrasında diyor başka bir e, blok daha yapıldı. O tarafa doğru gönderildi. Ama burada yetmiş kişi kalıyorlar. O, o tarafta tuvaletleri var, sifonları var. E, yıkanmak için suları var. Su soğuktu, sıcak değildi ama şeyle, sıcak şeyle e, e, normal bizim şey, içme suyuyla şey, tuzlu suyun karışımıydı ama en azından suları vardı diyor. Yani yıkanabiliyorlardı burada. Ama Namibyalılar yaşıyor burada. O yüzden bunları her zaman Namibya'ya diyorum. Söyle sen.
Okay guys, then in these cells here, people were, prisoners were allowed to speak to one another. Down there, prisoners could not speak to one another. And those intercom systems you see on the wall, in nineteen seventy-one, late seventy-one, they increased it to seven. Then you could put four on top and three you could cover yourself with.
Hey özgürlük.
Daha iyi oldu hocam.
Tam zamanı. La la la.
Ele fala sabotagem,
La la la.
sabotage.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Oh, quem jogava quem queria.
İşte bir sabah uyandığında bella ciao, bella ciao, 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 ciao.
Deve ter algum dia que pode, um dia pode, pode.
Stamattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire.